Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bunu açıyoruz. Bakın, logonun çikolata versiyonu. Bakın burada böyle en gizemlisi mavi, sonra muzlu, sonra şöyle iki tane bilmediğim şey. Hadi açalım. İnşallah mavi çıkar. Çünkü en iyisiymiş mavi. Kokusu çok kötü ya. Nereden açalım? Hadi. Siz bakın, siz bakın. Bakın ne çıktı. Ya. Muzlu çıktı ya. Bakın görünüş böyle. Diye. Neyse hadi yiyelim. Güzel aslında. Bu arada yirmi dokuz Ekim'den geliyorum. Herkesin yirmi dokuz Ekim'ini kutluyorum. Saygılar. A S M R. Görüşürüz. Bye bye.